Salak jet, salak jet. Allah'ım bir aptal da benim takımıma denk gelmesin ya. Aptal adam, aptal insan seni. Toplu kent ama şey mahallesi böyle. Atik Aygül mahallesi. Mal. Ya dört kişi burada ya. Abi adamı nasıl vuramadım ya? kırk ne? Abi. <laughs> Ya abi bırakın oyunun zevkini alalım anasını satayım. Teslim oldu herifler. En iyi Spider-Man Tobey Maguire. Diğerleri çoluk çocuk. En iyi Spider-Man Tobey Maguire. Bu gerizekalılar oyununa bozdular. Hayır ya. Çok güzel şey yapmış. Mal. Abi ya ya böyle bir saçmalık yok. Ya Nimo ya Anadolu Buğday Öküzü dayının yayınını niye açıyorsun? Ya benim bildirimini niye gönderiyorsun? Okuyacağım şimdi ya. Ya s*** oradan. Mal. Sayda giriyoruz, aptal aptal yerde ölüyor herifler ya.
Gelin abi A girelim. B kötü.
B kötü değil, girmeyi bilmiyorsunuz anasını satayım. Durmayı da bilmiyorsunuz. Ya geçmiyor, geçmiyor.
Onu da vurdum. Kanka gir ama kanka.
Mal.
Kanka göster. Bir de lütfen baitlemeyin kanka.
Al git. Sen kimsin, seni bekleyelim Toş. Beklemeyin, bekleyin. Bir çarpacağım adamın ağzına. C S'ye sokayım ya. Abi o kadar farklı ki tuşları. Seni b***lerim çocuk var ya. Biliyormuşsun. Ama lurk atacak. Senin neyine ya? Allah Allah, adamın ağzını bozuluyor. Sokacağım ya.
Kanka önüme flash atıyorsun. Arkamı dönüyorum patlatmıyorum. Kanka beni mi trollüyorsun?
Daha üç senesi var o sesinin düzelmesine.
Beni trollemiş oluyorsun ama şu oluyor. Ve son saniyede patlat yani.
Kanser oğlu kanser. Kanser oğlu kanser.
Alo dönsene Sky.
Ya bir sus sen de. Allah Allah. Adama dedim ya, adam konuşup konuşup duruyor. Kesmiyor sesini. Hepsi yem gibi ölüyor anasını sattımın adamları ya. Ya şunu da sokarım. Alın biriniz.
Sky sen bekle orada tamam mı? Ben öleyim önünde sen bekle.
Ağlayacak lan. Ping var, ping var. Yine sokayım ya.
Adam direksiyon almış, onunla oynuyor Valorant'ı. Oraya basınca sıkıyor herhalde.
Ya üç yaşında <laughs> sinirim bozuyor ya. Haksız değil ama çok sinirim bozuyor.
Araba yarışı oynayamaz ki, refleksler pat.
Ama kendi kendine konuşuyor lan adam. Hiç kimse bir şey demiyor bak. Ben susturmadım adamları.
Direksiyon de çevirene kadar zaten duvara toslamış.
Aa dikkat. Diyene kadar midden şehit verdik üç dört tane.
Gördün mü uğurlu kanka? seksen yedi killjoy.
seksen yedi killjoy. Aptal oğlu aptal.
Gördün mü uğurlu kardeşim?
Benim takımım nerede ya? Nerede Erhan? Nerede Gökdeniz? Sıkıyor bunlar ya. Kanser oğlu kanser anasını sattım adam.
Oha! Sky beni bekledi. Oha!
Bu çocuk gerçekten çok erken ölecek ya. Yazık, kendisine yazık ediyorsun. otuz bir yaşında ölecek bu çocuk bak. Salak oğlu salak ya. Kendisi olmayınca el kazanılmıyor zannediyor. İnşallah biri mide falan bakar da beni sinirlendirmezler.
Q diyor geri zekalı adam. Gelmedi ki bana oradan şey. Ya üf. Çocuğu.
Ya.
Sokacağım sokacağım pinge sokacağım. Ya adam önümde kayboluyor ya, kayboluyor.